The girls with their nails done now. Girls with their
Ben de bayılacağım.
Kesmezse bugün de bayağı sıcak.
Benim en sevdiğim hava yağmurlu böyle ama bardak bardaktan boşalırcasına.
Yok ben az önceye kadar iyiydim de bizim muhabbet kuşunu saldığı için annem sağa sola kapattı.
O havayı ne zaman sevmiyordum biliyor musun Can abi? Eğitimdeyken sevmiyordum. O da şu yüzden.
He, boğar o.
Islanacağımızdan ziyade abi şöyle bir şey vardı eğitimde, e, ıslanacağız ya, hoşumuza gidiyor. Çünkü çok terliyorduk eğitimde intikal esnasında.
Helikoptere gidecek.
Bir yerden bir yere intikal ederken.
Gel lan.
O adam öldürmeye gidelim gel.
Gel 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 gel. Gel helikoptere gel.
Oh yeah.
Patlatacağım.
Armor
Silon üstü var.
Silon üstünde adam var.
yarım. Düştü.
Hangisi?
Hangi silo?
Sağdaki.
Düşmüş işte.
Silonun üstünü düşürmedim ki ben.
Daha
Silonun üstünde adam var işte.
Ha, ne diyor, ne anlatıyordum ben?
Para.
Ha, intikal esnasında şimdi silahımız oluyor. Silahımızı korumamız gerekiyor yağmurdan.
Hayır.
Derdimiz o oluyordu yani.
Abi.
Serinliyorduk yoksa.
Abi.
Hoşumuza gidiyor. Geliyorum abi de yetişemem
Oh
Bir canı var.
muhtemelen sana.
yeah.
Geliyor.
Volkan'da gösterirsen kendini belki korur seni.
Nerede?
Arkamda. Sal burayı.
Başka bir squad daha var.
Oh yeah.
Mermi bitti.
Benim de yok. Silah değiştirdim.
Ne mermisi?
Ağrıya.
Bende de, bende de kalmadı abi.
Aldım adamdan. Şu roketi al istersen. Şu plate'i de al.
Abi çok karanlık şey kullanıyorum ben. Termalli kiloyu kullanıyorum. <laughs> Armor crack
Düştü o. Plate'i attım arkama Volkan.
aldım abi. Sağ ol. Biz geri dönüp loadout alsak mı?
Buradan çekebiliyoruz gel. Heli tepede helikopter indi.
Başkasına veriyor. Saçma. Hmm, gördüm.
Görmüşsünüzdür. Loadout öbür tarafa doğru attım o yüzden. Parayı attım Bora abi.
Ben bir
Bir biriniz U A V alsın. Kalan paraya plate lazımsa plate alın.
Şey alak ya.
ben plate alıyorum.
Ammunition box alak.
Ben de aldım plate. Üç plate.
O helikopteri basmamız yok mu?
Parayı atsana bana abi. Bora abi.
Benim ne durumda?
Abi bana iki tane plate atsana Bora abi. Ben U A V alacağım.
İkisi aşağıda, biri yukarıda. Ama ben aşağıdan oynayacağım. Üç kişi aşağıda.
<laughs> Yanlış ya. Ya focus.
Adam güzel vurdu bana. Armor yok.
Arkanızdan, arkanız, arkanız, arkanız. Vallahi U A V'den gördüm onu.
Onlar en tepede.
Allah <laughs>
A R mermisi
Ama benim
saçmaladın
var mı oralarda?
hakkımda ama. <laughs>
<laughs>
Aa, adam adam adam. Ya hak! Akuvak!
İşte bak arkadaşlar, standart aim assist böyle adamı topluyor.
Ne?
E ben gidiyorum. Bounty'yi alacağım.
Mermi var mı orada bir tane? Hepsini aldım önünden.
Biz bu kadar paranın üstün.
<laughs>
İkisi de O P.
Şimdi bende kol var lan. Ha, dur kolla deneyeceğim. Demir tutamıyor.
Gel abi.
Abi inan hiç oynayamazsın.
Bırakmazsın.
Çok zor oldu ya alışmak. Biri öldü.
Ya işte.
Biri sıktı bana bir
Biri
Adam gibi.
yerlerden ama nereden sıktı bilmiyorum.
havuza mı atladı? Havuza.
Son atladı.
Oraya mı gitti?
Ya atamıyorum.
Keskin bakıyor oradan. Bana güzel bir salladı.
Onun kafası kılçık oldu. Ya çok güzel bir T'si geldi.
Lan birini öldürmüştüm. Yine kill gelmedi bana. Bu nasıl oluyor ben anlamıyorum.
Ben de birini öldürdüm.
Adam var, adam var, adam var. Ben de oraya gitti. Dodo atını çekmiş. Ghost çekmiş. Self alın birer tane.
Yok yok. Benzinlikte ya.
Para attım. Para attım.
Uuu şuraya bak.
Nereye oynuyoruz?
Mavi çatıyı oynayalım ya. Dört kişi var çatıda.
Bora abi ben saldım orayı.
Gel gel. Ben kaldım.
Buraya gelir mi abi?
Alan arkasında bir squad var. Hala bize sıkıyor. Dibinde. Adam geldi. Bora abi.
Help!
Bende başka bir squad var. Havuzun içi kaldı.
Oğlum adama mermi girmiyor.
U A V basacağım ta. Bekle.
Vay.
Adamsın. Aa, bende orada para var.
Ben self alacağım ya.
Daha Boneyard'da oynayalım mı?
Oynayalım abi. Şunu bir lootlayayım bakayım bir şey kalmış mı? Bir maske aldım.
Ben loadout'a çıkabilir
Munition box'ı alıp kullanacağım.
Self alın.
miyim acaba ya?
Paranız bol. Bende, benim üstümde bir tane U A V var.
Munition box atla işte ya.
Bende de var, aldım ben.
Grup sistemi al şimdi ha.
Boneyard, oh my god. Boneyard'da iki tane takım.
Çok güzel.
Hepsi, hepsi beni darlıyor. Hepsi.
Yo bana bakıyor sniper'la.
Aldım senden agro'yu.
Ya. Benim çok kötü de orada. Origin alacaktı. Oraya gözün kapalı gireceğim.
Ben gireceğim şimdi gözüm kapalı rahat.
Hadi gel.
Aga.
Ya ama bıraksana. Hepsi, aa, hepsini aldım zaten.
Aldın oğlum ya.
<laughs> Buraya klip etsenize.
Ben yardıma geldim de sniper attı bana.
Size zahmet. Aa, biri bana sniper salladı.
Evet.
Ben silence alabiliyor muyum? Geliyorum geliyorum geliyorum,
Ay.
Oha.
yetiştim. Sana attım.
Bakın.
Yakın dibimizde mi? Arkada adam kaldırdılar. U A V varsa basın.
Yok.
Ghost adam var dibimizde, dikkat edin.
Ben birini vurdum ama neredeydi bilmiyorum öbürünü.
Dibimizde adam kaldırdılar abi. İçeride, burada burada bende. Wipe ya wipe değil de yani başka yok galiba.
Ha. Şu turuncu
Efendim abi.
Sarıda.
markında şey var ya. E,
Bounty vuralım önce.
bir sniper squad var.
Bounty.
Ya bounty vuralım önce. Paramız olsun biraz da.
Bu adam havada.
Şuradan Precision alacağım.
Sen
Görmüyorum adamı.
Üst katta tabii.
Fire atıyor belki çıkar. Uuu! Armor yok, armor yok, armor yok. Çok kötü vurdum. İki kişiler, iki kişiler.
ya.
Biz ghost çekmedik değil mi? İkinci loadout çekmedik. Benim o yüzden restock'um yok.
Biri sefledi mi kendini?
Ben ben çektim.
Volkan serpledi.
Evet, tamam.
Öbür şimdi Sniper
Yo,
Bunlar daha
Squad oynuyor.
Ghost çektim ben.
vuruyor ya.
Ben çekmemişim. Ya da yanlış çekmişim.
Ya şaka yapıyorsun ya.
Yine vurdular Volkan'ı.
Sniper mı? Hala.
İki tane, ikisi. Aynı anda vurdular.
Safe'e geç, ben geliyorum Volkan.
Geçtim abi.
Atladı, atladı. Biri düştü.
Bunlar da beni buluyor ya.
Rushlıyor adamlar bize. Ben çok kötü kaldım. Ya destek atmazsanız ölürüm şu an.
Bekle geliyor.
Sana alıyorum ben. Bora abinin bakması lazım sana.
Ben de
U A V basacağım.
Acil basman lazım.
Strike al. Aa, o dur.
Oho. Bana bakıyor ya.
Üç taneyi öldürdüm, bir tane kaldı. Öbür benzinlikteydi en son.
Ha, aynen bana atıyor.
Kaçıyor.
Sto nerede?
Benzinliğin sağında storage'e girdi. İçeri girdi.
Oğlum şunu vursanız abi.
Storage'da mı?
Dikkat et, o adam orada bir yer...
Dokuz.
Aa gördüm gördüm, şurada şurada. Şş, live ping attım bak.
Gördüm gördüm.
Bir ben çekmemişim lan. O da attı. Bounty oynayacağım. U A V alır mısın Bora abi? Hatta advance yaparsan daha makul olur.
Ağlarım. dört sekiz on iki he.
Paramış çalıya attım. İşaretleyemezsiniz onu. Bir squad'a gireceğim orada. Şu kutuyu açayım. En az üç kişiler. Uuu, burada iki, iki squad var. Ateş etmeyeceğim buna.
Geliyor.
Şu üsttekini vurduktan sonra oynarım.
Oh my god. İki tane full squad.
Sağ iniş yaptı biri.
Göster göster, kankana bak. Kankan ölüyor.
Oğlum bu çuval parayı nasıl görmüyorsunuz burada ya? Hele üstündeki paraya bak. iki yüz bin mi lan bu?
Gelemiyorum gelemiyorum. Aşağıdaki adamı destek atamıyorum size. Dikkat edin.
Wipe.
Deste.
Wipe. Bende de ammunition box var. Bora abi al.
Ben atıyorum benimkini.
At at.
Benim üstümde benim üstümde çok dehşet bir para var ya.
Şeyi kalmadı bende. Stun tam vesaire.
Paylaş abi bizimkilerle.
İşte.
Ya.
Ne la? <laughs> Aa, soldan. Vendor'dan. Vendor. Oynayın, oynayın, oynayın. Bende set var.
Bana nişan al, bana nişan al, sağıma nişan al Volkan.
Görmüyorum. Duvar arkası C dört attı. C dört attı. Karşıda. Arkanda.
Arkan neresi lan?
Backstab yedim. Ee, itfaiye. İtfaiyede üç kişi. üç kişi itfaiyede. İtfaiyede bir grup var.
Ben de backstep yedim orada.
Seni öldürdüm, o adamı ben öldürdüm. Yola.
Down'um var. Bir bitti, biri down.
İtfaiye tamam mı?
Hayır hayır. Biri öldü, biri down diyorum.
Ha tamam. Pardon. Ben sandım storage'ı diyorsun.
Yok yok. Storage'la hiç alakam yok şu an.
Buradaki squad wipe oldu sonunda.
Vurun bir zahmet.
Bana da vurdu.
Adam değil. üç kişi var orada. üç kişi.
Diyorum abi.
Tamam, aldım abi burayı sizden.
Munition box attım, mermim bitti.
iki down, iki down, itfaiye iki down.
Bir tanesi finish.
He, loadout niye çekmiyor? Armor box atar mısınız?
Loadout'u çektim de
Şuraya beş tane attım. Şuraya da armor... Aa, ammunition box'mış bu ya.
Nasıl ölmedi la o adam?
o lazımdı zaten. Plate'lerini geri attım o zaman. <laughs>
Armor box'ım yokmuş aşkım.
Yok.
Ha, attım, atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Vuracaksınız bunu. Gelmem gerek yok herhalde. Ha bana geliyor lan.
Nerede lan bu?
İlla yoracak beni ya.
Gördüm.
Siz vurursunuz onu.
Abi. Loadout düştü. Çekeceksen gel çek. Volkan.
Bana plate lazım abi.
Sen o kill'i bana salmadın. Nasıl sana plate?
Ee, sağda armor box var
<laughs>
Plate, plate
bende.
Bende sekiz tane var.
at. Tamam. Plate alacağıma U A V aldım.
Atarım. Armor box
Gördüm. Aldım bir.
Backstep yedim.
Kim vurdu? Backstop, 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 backstop.
Yok, beklemedim. Adam içeride oturmuş bek.
Ha plate niye almadınız ya?
Life in eğitimi yedi.
Plate box almadınız mı?
Aldı. Ben aldı. Bu backstop atanlar öldü mü?
Karşıdaki evlerde full adam var. Çıktı. Gördüm. Bir kişi var sağda. Ne açmış arkadaş.
Sana alıyorum ben.
Canı alsana Bora abi.
Aldın mı sen?
Ee, al sen.
Tamam.
Ben bir pahalı plate aldım.
Armor box istiyorsunuz mu? Armor box var bende.
Abi bana bir iki tane armor atar mısın Bora abi?
Tabi. Açtım bak şuraya attım.
Al abi.
Şeyin var mı? Seçilin var mı?
Atmışsın abi.
Seçilin var mı?
Yok yok.
Bak burada silahlar var. Tamam git sen. Sofra hazır mı? Tamam.
Nerede bunlar ya?
Hazır değil abi bizim burada sofra.
Vallahi ben hazırlattım. Acıktım.
Üf.
Bunlar nerede?
Ne yiyeceksin?
Ne yemeyeceğim ki?
Finish yedim.
<sighs>
Ne no? Adam gibi çık oyun oyna. Neye saklanıyorsun?
Ya yılanlıyordu değil mi bir yerde?
İkisi de yatmış ağacın dibine eğim koymuşlar, bekliyorlar.
Allah billahi ya. Ne oldu?
Nails done. I think the girls with their nails done.